Başkanımız Serdal Adalı'nın söylemlerine göre Beşiktaş'ın dünya yıldızı ayarında bir santrafora ihtiyacı olduğu söyleniyor. Biz bunda hemfikiriz, lakin şöyle bir durum söz konusu. Eğer gidip Ciro Immobile gibi bir futbolcu alıp onu takıma kazandırırsan, tekrar sen ondan verim elde edemezsen bizim vay halimize tekrar Sarbaş'a döneceğiz. Peki bu konuyla alakalı spor yorumcularından İlker Duralı neler söylüyor? Onu bir dinleyelim. Daha sonra tekrar üzerine yorumlarda ve değerlendirmede bulunacağız.
Beşiktaş'la devam edelim. Beşiktaş'ta Sayın Serdal Adalı'nın açıklamaları var ki az önce de bahsettiğim Immobile hakkında da kalsın ya da gitsin. Buna kendisi karar verecek ama ben santrfor getireceğim. Hatta dünya yıldızı bir oyuncu alacağız santrfor olarak. İki kanat ve bekler için de hummalı çalışmamız var gibi açıklamalar yaptı Serdal Adalı da.
Yani e, şimdi Serdal Adalı şeyin sıkıntısını yaşıyor. Bir yapması gerekenle yapmak zorunda olduğu konusunda baskıya maruz kaldığı arasına sıkışmış durumda. Çünkü başkanlık adaylığı sürecinde anlattıkları var. Başkan olduktan hemen sonra ilk anlattıkları var. Solskjaer'in imza töreninde anlatmış oldukları var. Ama son haftalarda baskı neticesinde biraz daha söylemek zorunda hissettikleri var. Forvet kısmını bir kenara bırakıyorum çünkü forvet konusunda hep bu cümleyi kurdu. Hani tartışmasız bir e, forvet getireceğim e, dedi. Tabii bu şey yani hani dünya yıldızı şu bu filan gibi cümleler çok işte yine dediğim gibi Türk propagandası olarak, hani Türk futbol propagandası olarak kabul ediyorum bunları. Hiçbir karşılığı yok. Mesela kimi getirecek? Yani dünya yıldızı forvet kimi getirebilir şu anda? Haaland'ı mı getirecek? Kane'i mi getirecek? Lewandowski'yi mi getirecek? Osimhen'i. Dünya yıldızı dört tane benim gözümde santrafor var. Yani beş altıyı ekler belki bizi izleyenler. Bak iyi santrafor demiyorum. Atıyorum Mitrovic adı geçiyor. İyi santrafor ama dünya yıldızı değil. Dünya yıldızı olarak söyleyeceğin kaç tane santrafor? Adamları zaten getiremezsin. Beşiktaş'ın tartışma, evet tartışılmayacak. Geldiği zaman ismi tartışılmayacak. Ya bunun yaşı şöyle, ya bunun işte son dönemdeki formu böyle ee, gibi tartışılmayacak bir forvete ihtiyacı var. Bunu getirmesi şart zaten. Zaten kendisi de söyledi. Onun dışında Sayın Adalı'nın şeye karar vermesi gerekiyor. Popülist mi davranacak, gerçekçi mi davranacak? Şu anda popülist davranmak zorunda hissediyormuş gibi açıklamalar yapıyor. Ben biraz kamuoyunun nabzını mı alıyor, şey hani nabzını bir tutuyor, biraz gazını alıyor gibi düşünüyorum ama bu gibi davrandıktan sonra da daha beklentilerin, yani oluşan beklentinin altında bir profil getirdiğin zaman başın daha çok belaya girer seyirci baskısı konusunda. Ee, nasıl bir şey var kafasında hakikaten bilemiyorum. Ama <clears throat> muhtemelen e, Beşiktaş şöyle bir şey yapacak gibi gözüküyor. İşte Avrupa'nın tepe liglerinden adı bilinen ama performansı birazcık soru işareti ile karşılanacak. Forvet'i bir kenara koyuyorum yani dediğim gibi. Transferlere yönelecek gibi gözüküyor. Yani öyle daha düşük seviye liglerden işte yatırım <clears throat> olsun, şöyle olsun, böyle olsun işine Beşiktaş sanırım e, bu transfer döneminde yani girmeyecek. Ben bir önceki ara transferde onu savdım deyip biraz daha e, Dediğim gibi kendi, benim öngörüm bu. Performansı, verebileceği performansı burada programlarda çok konuşulabilecek, tartışılabilecek ama e, üst düzey liglerde ismi ne insanların, futbol izleyicisinin, özellikle Avrupa futbol izleyicisinin aşina olduğu isimlere doğru gidecek gibi gözüküyor Beşiktaş açıkçası. Öyle bir şey hissediyorum Sayın Adalı'nın açıklamalarının rotasından.
Yani Adalı'nın e, yaptığı açıklamalardan biri aslında şuydu. Kış transfer dönemi öncesinde Beşiktaş'ın kadrosunu yeniden yapılandırabilmesi için, yani şu enkazın altından kalkabilmesi için en az üç transfer dönemine ihtiyacı var dedi. E, dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Her transfer döneminde en az veya en fazla yüzde otuz otuz beşlik bir değişim olması gerekiyor. üç transfer döneminde takım değiştirecekseniz hadi yüzde otuz olmadı yüzde yirmi, hadi yüzde yirmi olmadı yüzde on beş ama Beşiktaş kış transfer döneminde takımın genel yapısını yüzde beş bile değiştirmeden geçti.
Evet.
Yani o üç tanesinden birini pas geçti şu anda.
Tabii. Yani İlker abiye paralel düşünüyorum tabii ki. Başkan bu açıklamayı yaptıktan sonra forvet özellikle bak her mevkide beklemem bunu. Yapamaz zaten. Hani o ekonomisi buna el vermiyor Beşiktaş'ın şu anda. En azından anlatılan o. Ama forvet, sol kenar, orta saha, defansif orta saha deniyor. Başkan da açıkladığı için söylüyorum. Bu üç bölgede işte yatırımlık potansiyeline e, güvenilip alınan scouting transferi dediğimiz transferler yapma şansı pek yok. Başkan bu açıklamayı yaptıktan sonra. Bu tip transferler olacak mı? Bence her şeye rağmen olacak. Ama forvette, sol kanatta, orta sahada olmayacak. Ha, gider bir tane sağ kenar alır daha genç. iki bin üç doğumlu kuralına uygun olabilir. İşte bekte belki öyle bir tercih kullanabilir. Veya orta sahada alternatif oyuncu da yine potansiyellik, yatırımlık bir oyuncu e, düşünebilir. Ama o üç bölgede artık onu yapma şansı yok. Biraz da rakiplerin de buna seni mecbur bırakıyor. Öyle de bir gerçek var. Yani sen aslında bunun yanlış olduğunu düşünsen bile Türkiye'de biliyoruz yani futbol iklimini hepimiz yaşıyoruz. Şimdi Galatasaray Sané'yi alırken Fenerbahçe ona karşılık vermeye çalışıp X isme Y isme giderken C V'si iyi, işte kariyeri muazzam isme giderken sen tamamen genç potansiyelli oyuncuya gidemezsin. Gidemiyorsun. Keşke gidebilsen ama gidemiyorsun. O baskının altında eziliyorsun çünkü. Zaten Serdar'ın açıklaması da bence biraz o baskıdan kaynaklanıyor. Hele Sané transferi sonrasında Fenerbahçe'nin de yapacaklarını düşünürsek üç aşağı beş yukarı en azından konuşulan isimler belli. Böyle iki üç tane marka olmasa bile hani üst seviye oyuncu alması şart gözüküyor Beşiktaş'ın. Başkanın devamlılığı içinde. Camia nezdinde bir inandırıcılığı olması için de.
Yeniden bir seçime gitmesin diye. <laughs>
Bir daha seçim olmasın diye. Ve sanki bunu, bu bahsettiğin transferdeki farklılaşmayı biraz Erden Timur dönemi başlattı. Yani o bir transfer dönemi içerisinde Icardi, Sanchez, Torreira, Mertens, Mata vesaire vesaireyi öyle üst üste aldı ki hani yıldız isimleri.
Evet.
O ana kadar her takım yine yıldız isim peşinden gidiyordu. Bir tane ya da iki tane maksimum. Ama o dönemde Galatasaray öyle yıldızları üst üste getirdi ve sonraki sezonlarda da, öteki sezonda devam etti sonuçta. Hani Hakim Ziyech geldiğinde, Tete geldiğinde, evet Zaha geldiğinde belki istediğini veremedi ama çok üst düzey isimlerdi.
Tabii.
Bu sene de aynı şey devam ediyor. Sanki o e, Dengeyi Galatasaray bozdu.
Dengeyi bozdu ve başarılı oldukça da daha böyle eli yükseltmeye başladı. Osimhen'le zaten o iş arşa çıkmış oldu. Şimdi Leroy Sané ile yine aslında yine o seviyede kalmış oldu. Bir de üstüne Osimhen'i tutabilirse yani rakiplerine göre, yani rakipleri üzerinde farklı bir psikolojik üstünlüğü de tamamen kurmuş olacak Galatasaray. Şimdi o tarafı da var. Yani şimdi bu Sané'yi aldıktan sonra İlker abi Osimhen'i de tutarsan mesela nasıl olacak? Fenerbahçeli ne düşünecek? Beşiktaşlı ne düşünecek mesela? Sadece taraftar için söylemiyorum. Başkanı, yöneticisi. Sané üstüne bilmiyorum. Osimhen'i falan da alırsa Galatasaray, hani kapatalım gidelim <laughs> demek istemiyorum lig için ama ya seviyeyi bambaşka bir noktaya çıkartacak. Rekabetsizliğe doğru götürecek işi yani. Ve buna karşılık vermek zor. Hele ki sportif anlamda başarılı değilsen. Yani işte kupa kazanamıyorsun, ligde şampiyon olamıyorsan, Avrupa'da bir şey yapamıyorsan çok zor yani buna karşılık verebilmek.
Ya ben biraz daha farklı bakıyorum burada. Türkiye'deki saha, sahadaki oyun bir kere. Dünyanın her yerinde sahadaki oyun seni. Galatasaray tabii ki Osimhen bir X faktör. O ayrı mevzu ama e, diğer on kişinin yaptıklarıyla beraber Osimhen bir de X faktör olmayı başarıyor. Sahadaki oyundur abi ne olursa olsun. Ve tabii ki kadroyu iyi e, şey yapmak, e, yönlendirmek. İşte orada coaching devreye giriyor ama saha dışı coaching. Çok tarih, çok futbol tarihinde de ne kadrolar var. Ligi yedinci sekizinci bitirdi. Yani bu bir psikolojik baş, baskı yaratır ama üç tane mağlubiyet aldım, o psikolojik baskı sana kayar. Galatasaray'ın hatırlayalım zorlandığı dönemi. Osimhen orada kurtardı. Evet, Osimhen işte X faktör devresi oraya girdi. Osimhen olmasa belki biz bugün Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu konuşuyor. Galatasaray'la ilgili olarak da e, o kadar fazla yıldız oyuncu almak da her zaman başarı getirmez cümlesini kuruyorduk. O yüzden e, ben futbolun o kadar e, düz mantıkla bakılabileceği düşüncesinde değilim. Galatasaray çok transfer yaptı, iyi. İyi transfer tartışmasız isimler. E, performansla aldığını görünce daha da iyi kalıbını dolduruyor. O yüzden Galatasaray güle oynaya aşağı. Hayır. E, Galatasaray Fenerbahçe'nin ligde güle oynaya ilk iki için mücadele etmesinin sebebi ligin kendi rekabetinin bitmesi. Onların arayı açması değil. Bak bunun benzeri hatayı Türk futbolu şeyde yaptı. Üç büyükler ekonomik olarak çok kötü oldukları dönemde hatırlayın. Şöyle bir söylemler çıkmıştı. Anadolu'yla büyük takım arasındaki fark kapandı. Lig artık çok daha şey olacak. Anadolu kulüpleri çok ilerledi. Ben orada ısrarla bu ekranlarda da radyoda da bunu söyleyen birkaç isimden birisiydim. Azdık ama. Hayır. Makas falan kapanmadı. Sadece büyük takımlar düştü. Anadolu takımları bunun e, hayaline kapılırsa, kendileri hiçbir yatırım yapmamaya devam ederse büyük takımlar, bunların boş adı boşu boşuna büyük takım değil. Ekonomik olarak biraz daha toparlarlar, yürür giderler, arkalarından tozlarına bakarlar ki şu anda tozlarına bakıyorlar.
Evet arkadaşlar, İlker Duralı'nın yorumları bir şekildeydi. Beşiktaş'ın kesinlikle ve kesinlikle bir isme gitmemesi lazım. Nasıl bir isme gitmemesi lazım? Örnek veriyorum, Ciro Immobile gibi bir futbolcuya gidip aa bunun ismi muazzammış deyip o futbolcuya gitmemesi lazım. Beşiktaş'ın yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi kadro mühendisliğini çok iyi yapması lazım. Yani sen bir santrafor alacaksan da ona göre kadro mühendisliğini ayarlayıp ona göre futbolcuyu seçmen lazım. Ama sen direkt O muazzam bir futbolcu, ben buna gideyim deyip bir yıldız isme gitmeye çalışırsan, daha sonrasında verim elde edemezsen vay haline. O yüzden Beşiktaş'ın yapacağı en önemli şeylerden bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle sahada canını kanını verecek bir futbolcuyu bulması lazım. Örnek verecek olursak performansı her ne kadar düşmüş olsa da, yaşı da geçmiş olsa ruh olarak Cristiano Ronaldo örneğini verelim. Mesela Cristiano Ronaldo hala kırk yaşında olmasına rağmen altmış gol atıp bin gole tamamlayıp daha sonra kariyerine veda etmek istiyor. Yani buradaki vermiş olduğum örnek aslında git kırk yaşındaki futbolcuyu al değil ama ruh olarak ben oynamak istiyorum diyecek bir futbolcu ve sahada canını kanını ortaya koyacak bir futbolcuya gitmesi lazım Beşiktaş. Tabii ki bunu yaparken aynı zamanda da kaliteden de ödün vermemesi lazım. Parayı harcayacağı mevkinin santrafor olması gerekiyor. Çünkü biz herkesin oynayabileceği mevkileri paraya harcarsak bir anlam ifade etmez. Beşiktaş'ın orta alanındaki olan durumdaki gibi, yani bir sürü orada oynayacak futbolcu var ama dönüp baktığımızda hiç oynayacak futbolcu yok anlamına geliyor. Benim düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.